Hepinize selam dinlerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bir önemli duyuru için buradayım. Evet, bir duyuru. İşte ben şunu fark ettim. Uzun zamandır Toca Boca videoları çekmiyorum yani. İşte niye çekmiyorum yani? Bazıları sormuşsundur. Niye çekmiyorsun diye yani. Bazıları yorumlar bile atmış. Cevap veremiyorum bunun için. Kusura bakmayın, bir bu aralar çok yoğunum yani. Nasıl cevap vereceğim ben de bilmiyorum yani. Evet, şimdi asıl bir konumuza geçelim. Niye Toca Boca video çekmiyorsun? Sıkıcı mı buldun diye. Hayır arkadaşlar, ben aslında sıkıcı bulmadım. Yani artık büyüdüm yani ben evet biraz sıkıcı buldum yani. Pek oynayasım da gelmiyor yani. Size hayal kırıklığına uğratmış olabilirim yani. Bir de şu var yani, ben bir de artık LGS öğrencisiyim diye yani Toca Boca'ya ara veriyorum. Evet, çok erkenden başladığım için. Özür dilerim yani. Lütfen beni affedin. Tamam, bir de şu var. Şu an ikinci döneme geçtik diye çok daha yoğun olacağım yani. Ama ben yine de video çekmeye çalışacağım yani. Her neyse yani. İşte böyle yani. Bir de şu var yani. Bir de ailemle ilgili bir şeyim var yani. Bir de çekmeme pek izin vermiyor. Diyorlar ki çok çocuksu oyun yani. Kaç yaşındasın? 8-9 yaşlarda mı diyorlar yani. Evet doğru aslında yani. Biraz çocuksu oyun. Yani ben yine de küçüklüğümden beri oynuyorum yani. Neymiş de ilkokuldan beri oynuyorum. Yani ben ilkokuldan beri oynuyorum. Konuşamadım, kusura bakmayın. <laughs> Her neyse işte. İşte sizi tekrardan görmek beni çok mutlu eder yani. Bu yüzden geçici olarak yorumları kapatıyorum. Diğer videolarda yorumları açacağım. Size söz veriyorum. Niye bir de yorumları kapatıyorsun diyor. Niye cevap vermiyorsun diye. Arkadaşlar anlatmıştım ben yani. Evet ya, belki bu videomuz kısa olabilir. Kaç dakika bilmiyorum. Her neyse işte sizi görmek güzeldi yani. Umarım beni özlemişsinizdir. İşte abonem düşmüş diye bundan şikayetçi değilim yani. Yeniden yapmaya çalışacağız ve 1000 abone olmaya çalışacağız. Sizin desteğiniz ile birlikte. Her neyse konuşmam bu kadar yani. Hadi bakalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.